Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üvey oğlu Hind bin Ebu Hale et-Temimi Resulullah'ı şöyle tasvir etmiştir. Önce anam babam ona feda olsun dedikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genelde sessizdi, daima düşünceli ve hüzünlüydü. Az ve öz konuşurdu, uzatmazdı, kısa da kesmezdi. Konuşmalarını gerektiğinde tekrarlardı. Öğüt verdiğinde ciddi dururdu, ciddi olurdu ve kederlenirdi. Kendisine karşı çıkıldığında yüz çevirir giderdi, tartışmaya girmezdi. Ashabıyla konuşarak rahatlardı. Nimet az bile olsa ona saygı gösterirdi. Hiçbir yiyeceği kötümsemezdi. Beğenmemezlik etmez, etmezdi. Tebessüm ederek güler yüzlü davranırdı. Bembeyaz dişleri dolu tanesi gibi tebessüm ettiğinde görünürdü.